Adventure İstanbul'dan herkese merhaba. Geldi bahar ayları, gevşer gönül yayları demeyi çok isterdim ama hava çok soğuk lan. Montsuz duramıyoruz. Mayıs'ın ortasına geldik neredeyse. Neredeyiz? Half Moto'dayız. Gelelim bakalım ne var ne yok, bir test yapalım dedik. Ya böyle genelde böyle egzotik, sağda solda görmediğimiz makineleri hep burada görüyoruz falan ya. <laughs> Bu sefer e, daha egzotik bir makine var. E, niye egzotik diyeceksiniz? Hani böyle kara borsa işleri, motorlar bulunamıyor falan filan ya. İşte tam da o yüzden Yamaha X S R yüz yirmi beş. Ya bu motoru görmeyi çok istiyordum. E, çünkü gençlere hitap ediyor. İnternette doğru düzgün testleri yok. Test motoru zaten yok. Yani Yamaha'da son Tracer dokuzu saymazsak üç senedir falan doğru düzgün test makinesi açmıyorlar zaten stok sorunları yüzünden. Burada görünce çok şaşırdım ve hemen test etmek istedim. Half Moto da sağ olsun e, emanet etti bize. Al kardeşim bin gel dediler. Makine müşteri makinesi. Kendisi almış binmiş motora başlamış. Sonra da motorunu değiştirmek için buraya satmış. İşte takas makas bir şeyler. Burada öyle güzel imkanlar var. Yani bir motoru aldınız bindiniz. Sonra değiştirmek istediğinizde güzel değerinde geri alıyorlar. Neyse şimdi Half Moto'dan ziyade motordan bahsetmemiz gerekirse biliyorsunuz bu A bir ehliyet seviyesine hitap eden başlangıç motosikletleri işte yüz yirmi beş C C on bir K V ile sınırlandırılıyor güçleri biliyorsunuz. on altı yaşında kardeşlerimize hitap eden başlangıç motosikletleri işte tek silindir, yüz yirmi beş C C su soğutmalı falan filan. Teknik özelliklerine çok girmek istemiyorum. Bunda ekstra böyle bir kafe karenajı var. Böyle yanda bir metal bir metal görünümlü parçalar var. Şurada da işte tank petler var. Efendim ön arka A B S'li, o güzel. Yani başlangıç motorunda A B S olması her zaman takdir ettiğim bir şey, olmasını bekleriz. Çünkü en çok yeni başlayan arkadaşlarımızın ihtiyacı var böyle güvenlik donanımlarına. Makina işte Sport Heritage diyen var, işte Cafe Racer diyen var. Herkes farklı bir şey diyor ama böyle retro, böyle eski bir tasarımı var. Zaten biliyorsunuz bu yuvarlak farlı motosikletler terör örgütünün <laughs> en çok beğendiği tasarımlardan bir tanesi bu. Tasarım hakikaten güzel. Dikkat çekiyor ve hani bu yüz yirmi beş C C olayında biliyorsunuz. Yani görüntü itibariyle abileriyle, yedi yüzlükleriyle, dokuz yüzlükleriyle aynı gözüküyor ama makine yüz yirmi beş. E biliyorsunuz yani genç kardeşlerimiz biraz görüntüye önem veriyorlar. Yani tasarımın çizgileri hakikaten çok güzel. Şu sele işçiliği, buradaki detaylar, efendime söyleyeyim egzozu megzozu hakikaten güzel gösteriyor. Güzel gözüküyor yani. E, tasarımına diyecek laf yok. İşte fabrika verilerinde iki litre benzin yaktığı söyleniyor. Böyle tuşlarından muşlarından da bahsetmemiz gerekirse işte ortalama Yamaha kalitesi diyebiliriz.
Ee, şöyle küçük bir ekranı var. Ekranda ne bilgiler var? Şu yandaki düğmelerle değişiyor. Trip var, odometre var, saat var, işte yakıt tüketimi falan var gibi gibi şeyler. Şu kafa karenajı bu düğmelerin kontrolünü zorlaştırmış, onu da söyleyelim. Muhtemelen bayiden sıfır aldığınızda size bir şeyler satmaya çalışıyorlar ya. Bunu alan arkadaş da o minvalde almış bu aksesuarları. Yoksa kafe karenajının çok güzel gözüktüğünü söyleyemeyeceğim. L E D farlar var. Efendime söyleyeyim, L E D stoplar var. Fakat stok olarak böyle halojen ampullü sinyaller geliyor. Tabi bunları aksesuar olarak değiştirebiliyorsunuz sonradan. Ya ben olsam bu saçma sapan şeye para vereceğime L E D sinyale para vermeyi tercih ederdim. Ama bayi ne yaptı ne etti onu bilmiyoruz tabii ki. Üzerinde I R C'nin lastikleri geliyor. Böyle dişli tuhaf lastikleri var. Yani bu makinede niye böyle bir lastik tercih edilmiş? Tamamen görüntü itibariyle olduğunu düşünüyorum. Ve I R C bildiğiniz gibi iyi bir lastik değil. Çok sert hamurlu bir lastik. Yoldaki performansının çok iyi olacağını düşünmüyorum. Ama genel olarak işçiliğini falan çok beğendim ben. Yani bir şuradaki şöyle debriyaj müşürünün kabloları mabloları çıkmış. Onun haricinde işçiliğini beğendim. E, lafı uzatmak istemiyorum. Yola çıkalım, bir tur atalım. Biraz da oturuş pozisyonuna, sele konforuna, durmasına, kalkmasına, gitmesine bakalım. Yorumlarımızı size aktaralım efendim. Görüşmek ümidiyle. Evet, motorumuzu çalıştıralım. Egzoz sesi işte böyle. yüz yirmi beşlik gibi ama hani böyle çok da C B F yüz elli egzozu gibi değil. Biraz şeyi var. Bir tokluğu var. Kısa bir debriyajı var. Evet. Böyle ayak pegleri falan, e, vites pegi, fren pegi geride, yani şey değil. E, böyle motorun yapısına uygun. Şanzımanı güzel. Yamaha şık diye geçti. Burada da B M W'nin ceryanlı motoru var. Fütüristik tasarımıyla. İlk dikkatimi çeken şey oldu. Motorun rolantisi biraz yüksek çalışıyor. Yani iki bin devirin üzerinde bir rolantisi var. O enteresan. Şöyle aynalarımızı ayarlamak suretiyle efendim. Hadi bismillah yola çıkalım. Anam, küçük motor ne güzel. Tabii ki her yüz yirmi beşlik motor gibi haliyle gitmiyor. Ee, gitmesini de tabii ki beklemiyoruz. Yani dedik ya, başlangıç motoru dedik, A bir dedik ya, nereye gidecek Allah'ınızı severseniz. Ama böyle manevrası kıvraklı şey değil. Hani güzel. Ergonomisi güzel, böyle dizlerle hemen yapışıyorsunuz motora. Vites geçişleri güzel, şıkır şıkır Yamaha. Zaten aksini beklemezdik yani.
Biraz frenlerine falan bakalım. Tabi amortisör konforu biraz takara tukara. Önde ters maşa, arkada monoşok amortisör var. Bak şöyle çukurlara <laughs> giriyoruz, aman Allah'ım. <laughs> Çok şehir içi konforu bekleyen beklemesin yani. Onu söyleyelim. Abi öyle bir geliyor ki nikahına alacak bizi ya. Tövbeler olsun. Hoppa. <laughs> Ne güzel gitmeyen motor yapmışlar. Ya tabii şimdi hep yani böyle altı yüzlük, yedi yüzlük, binlik, bin iki yüzlük motorlara biniyoruz falan filan ya, böyle hani scooter harici böyle insan küçük bir motora bindiği zaman ister istemez lan bu niye gitmiyor falan oluyor da. Ee, ama normal yani, işte üstündeki blok tahminim N MAX yüz yirmi beşin bloğu olabilir. Çünkü bu N MAX'teki açılır kapanır subap sistemi bunda da var. Böyle bir tık sesi geliyor, hani motor daha bir ciğerli gitmeye başlıyor ya. O sistem bunda da mevcut. Ee, tabii bunun hem performansı artı yönde etkisi varken yakıt tüketimine de eksi yönde etkisi var tabii ki. Ee, az evvel bunu satan arkadaşla konuşuyorduk. Sağ eski sahibi diyelim. O da bir Half Moto'dan e, V dokuz Bobber almış, e, Moto Guzzi'nin. E, izliyorsa ona da hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ee, dediği şuydu. Ya diyor, eğer bu e, subabı açtırmadan böyle yetmişlerle altmışlarla giderseniz yani bir nokta üçe kadar tüketim düşüyor dedi. Dedim ya emin misin? bir nokta üç bildiğin <laughs> motorlu testere yani. Öyle bir yakış yok. Vallahi dedi öyle. Çok da zorlarsan, canını alırsan dedi. iki buçuğu görmedim dedi. Yani en fazla iki üç falan dedi. Ee, yakıt tüketimi gerçekten hesaplı. Ee, on litre mi on bir litre mi yanlış bilmiyorsam, bir de deposu var. Yani böyle abi ben çok sakin biniyorum falan filan diyen adam için <clears throat> bir depoyla üç yüz dört yüz gidilir yani. Onu söyleyelim. Ee, ben niye buraya girdim ya? Düz çıkıp düz gidip otobana çıkacaktım halbuki. Neyse buradan gidelim o zaman. Ee, amortisör konforu biraz takara tukara. Yani çok konforlu değil. Bir hani ya işte P C X gibi böyle ben konforlu seyahat ederim falan diyenler çok beklentiyi yükseltmesin. Ama ee, çok havalı. Titreşimi güzel titriyor yani. Hani şimdiden ellerim biraz uyuşmaya başladı. Tek silindir bir makinede bu da olağan, beklenen bir şey. Ee, şu ekranda düğme işini zaten sevmiyorum. Bir de böyle kafa karenajı yapmışlar. Hani giderken buradan bak eldiven girmiyor yani. Anladın mı? Ee, onu hiç sevmedim. Onu söylemeliyim. Malzeme kalitesi işte Ee, yani bu plastik aksamları, aynaları, şunları bunları hallice. Ama böyle boya kalitesini efendim işte depo kapağı şusu busu güzel yani. Ucuz durmuyor mal. Hani giriş seviyesinde mal demezsin yani. O anlamda güzel, beğendim. Ee, şöyle bir önüm açılsa frenlerine bakacağım ama sürekli bir trafiğin içinde kaldık. Yani bu küçük makineyle de otobana çıkmak istemiyorum yani. Bu arada e, bugün biliyorsunuz bakan bir açıklama yaptı bu yüz yirmi beş C C'lerin B sınıfıyla kullanılabilmesi adına. Daha net bir şey yok ama e, resmi ağızlardan bunun dikkate alındığını görmek, duymak sevindirdi. E, yakın zamanda tabi biliyorsunuz iki gün üç gün sonra seçim var. E, bakanlar falan hepsinin görevi düşecek, hükümet falan düşecek. Yani aynı parti vesaire seçilse bile hepsi yeni baştan planlanacak işte. E, dolayısıyla yeni hükümetin, yeni bakanın konusu olacak. E, aynı abiler gelirlerse ilk iş umarım e, yaza yetiştirirler bunu. Çünkü şey olacak. E, üzerine böyle B ehliyetinizin üzerine Avrupa'da olduğu gibi bir, bir iki ders sürücü kursları aracılığıyla bir iki ders alınacak bir regülasyon için, bir uyum için. Ondan sonrasında kullanılabilecek. Ee, umarım tez elden bu işler gerçekleşir yani. Bu bayağıdır soruluyor. Motosiklet kültürünün gelişmesi, yaygınlaşması açısından da faydalı olacağına inanıyorum yani. Yani böyle doksan, seksen beş doksana kadar patır patır gidiyor, güzel. Kıvraklık desem var, lastik desen yok, kafa sallama desem var yani. Ee, frenlerine de şöyle basınca frenleri güzelmiş yani. Bir de arka frenini deneyeceğim. Ama tork mork yerlerde tabii. Yani böyle bir üst viteste kaldım çeker mi dersen arka fren biraz opsiyonel. Arka kampana mıydı? Yo, diskti. Arka frenini beğenmedim. Ama ön frenler güzel ısırıyor yani. Ve e, fren attığında böyle hani kafa gezmiyor falan. Güzel, stabilitesi de güzel. Efendime söyleyeyim, amortisörlerin de konforu biraz düşük dedik ama yol tutma açısından amortisörlerinin güzel olduğunu söylemeliyim. Üzerinde I R C lastikler var. Başta da söyledim. Çok güven vermiyor. Hele ki hava böyle tam ısınmamışken kışın mışın binerim derseniz biraz problem olabilir. Arada bakıyorum çekiyor mu diye. <laughs> Geçen Pan Amerika'yı çekerken anlattım anlattım anlattım. Anam bir baktım ki kamera <laughs> kapalı. Aynı hikayeye düşmeyelim diye kontrol ettik.
Ee, abi işte yüz yirmi beşlik motor yani çok beklentiyi yüksek tutmamak lazım. Hem konfor hem gidiş hem duruş anlamında. Ama e, kalite anlamında güzel. Tabii bunu liste fiyatı üzerinden bulmanız mümkün değil. Ee, yani bunun listesi kaç para bilmiyorum da e, az evvel fiyat konuşulurken öyle kulak misafiri oldum. Çok konum olmadığı halde böyle yüz kırk liralardan yüz elli bin liralardan falan bahsediliyor yani ikinci el makine için. Hakikaten korkunç fiyatlar. Ama piyasada malum yani. <clears throat> Maalesef ki daha bayiden çıkarken işte on beş lira aksesuar koyduk. Ondan sonra dolardı, euroydu, bilmem neydi, ekonomiydi, şuydu buydu derken fiyat buralara geliyor maalesef ki yani. Allah'tan bu Half Moto'nun sahibi bu anlamda böyle aç gözlü, işte bir motordan yüz bin lira kazanayım kafasında bir adam değil. Fiyatları güzel belirliyor. Kendi de diyor ya Nuri diyor ben e, daha çok müşteri edinmek için uğraşıyorum. Yani bir motordan yüz bin lira sat, kazanacağım ama beş bin beş bin kazanayım, her gün beş motor satayım diyor. E, bu da zaten e, oraya her geldiğimde görüyorum. Çünkü bir gördüğüm motoru bir dahakine pek görmüyorum yani. Bir bakıyorum satılmış gitmiş. Hatta yani e, şimdi atıyorum bu motoru anlattık, biriniz belki de merak edip ya ben de X S R arıyordum, gideyim bir bakayım. Hani muhtemelen bu pazar veririm bu videoyu. E, <laughs> geldiğinizde bunu bulamayabilirsiniz. Alışveriş de hızlı yani. E, bize gene bu test imkanını sağladığı için kendisine teşekkür etmiş olalım. Eee Titreşimi hakikaten çok ya. Ellerim uyuştu yani. Bu kadar titreşim tamam tek silindirde normal falan ama abi ben de titreşim, hani bizim Zeki Hoca diyor ya kardeşim motor titreyen bir şeydir. Ya tamam titreyen bir şeydir de bu da çok titreyen bir şey yani. Biraz az mı titresi acaba? He? Ha bu arada şeyin oraya geldik ya. Bura şey değil mi? Bizim Speed Moto Nazım Usta'nın oraya giden yol değil mi? Orası galiba. Bu arada kıvraklığı falan güzel ha. Böyle hafif zaten. Selesi de seksen bir santim. Yani bir yetmiş beş boyundaki benim için hani ayaklarım böyle fazla fazla yere değiyor. Onu da söyleyeyim. Ee, yani neyini sevmezsiniz? Titreşimini sevmeyebilirsiniz. Sinyali sağ sol olarak göstermiyor. Yani sağa da sola da aynı sinyal işareti var. Ee, vites göstergesi var. O güzel. Genelde bu sınıfta çok rastladığımız bir şey değil. Şuradan geri döneceğim artık ya. Hani böyle çok da saatlerce test edilecek bir makine değil yani.
Ama hem kendim çok merak ettiğim için hem de internette de doğru düzgün testi de yok. Yani bir Savaş abi işte bayide bir tane test etmiş, anlatmış biraz, o kadar. Genelde yabancı testler var. E, herkesin yabancı lisanı yok. Efendim ya da o YouTube altyazılarıyla, yani o otomatik çevirilerle çok pek bir şey anlamanız da mümkün olmuyor. Mümkün mertebe böyle pek adı sanı duyulmamış, testi olmayan, test motoru olmayan şeyleri test etmeye gayret ediyorum ki insanlara bilgi ulaştıralım. Bu arada motor biraz ısındıktan sonra rolanti bin beş yüzlere bin altı yüzlere düştü. Hani iki binin üzerinde çalışıyor demiştim ya. Onu da söyleyelim, ekleyelim. Şöyle tuşlarını abi gerçekten çok zor tuşlara basmak ya. Çok saçma olmuş yani. Benim sesim buradan size ulaşıyorsa kafa karenajını almayın kardeşim. Onun yerine <laughs> yani bayizde aksesuar zorunluluğu veriyorsa led sinyal alın bence yani. Tavsiyem o yönde. Bıçak mı abi diye geliyor ya böyle gençler. Onlar gibi hissettim kendimi. Ama bu küçük makineler, bu şehir içi makineleri güzel ya. Ben seviyorum yani. Hani böyle alırken ucuz, binerken yakıtı ucuz. Bakım bir nokta bir litre yağ alıyor abi. Bunun bakımı ne tutacak yani Allah'ını seversen. Biraz da gitse ya bunun iki yüz elliliği olsa çok iyi mesela. Hani genelde Yamaha'nın blokları yüz yirmi beş, üç yüz, yedi yüz, dokuz yüz diye gidiyor ya. Hani böyle X S R yedi yüz var, dokuz yüz var. İşte M T yüz yirmi beş, R yüz yirmi beş, M T yedi, M T dokuz. Bunun da böyle bir hani M T üç veya hadi Türkiye'ye özel, e, X S R iki yüz elli, X S R yirmi beş gibi bir şey olsa bence iş yapar yani. Var mı bilmiyorum. Varsa yorumlara yazın bir zahmet ya. Hani, e, diyorum ya, hani böyle test motoru artık Yamaha'da çok alışık değiliz. Artık unuttuk yani teste motor açmalarını falan. E, o yüzden, e, var mı yok mu bilemiyorum. Siz mümkünse yazın. Hani bunun yedi yüzü de güzel olur ha. Veya hani dokuz yüzü tekerci tayfaya hitap eder diye düşünüyorum. Hani ben şehir içinde böyle dokuz yüzlük makinayı saçma bulsam da yedi yüzlük ideal olabilir. O X S R yedi yüz bir yerden böyle elimize geçse test etmek isterim aslında yani. Ama kıvraklığını şehir içi için çok beğendiğimi söylemeliyim. Zaten çok hafif. Yani şurada arabadan görüntümü görünce biraz tuhaf gözüktüm. Çünkü çok böyle ufak tefek biri değilim. Biraz hani kilolu olmasam da kalıplıyım. Ee, böyle makinaların üstünde böyle hani jokey tarzı altmış yetmiş kiloluk adamlar güzel duruyor. Hani bazı arkadaşlar Instagram'dan soruyor abi işte bir doksanım işte şunu alayım mı, işte M T yirmi beş alayım mı? Ya diyorum al al da yani kelebek etkisi oluyor kardeşim biraz. Yani sen kendini aynada gördüğünde ürkmeyeceksen al.
<laughs> Şimdi ben kendi görüntümü görünce bir tuhaf geldi. Kendim kendime tuhaf geldim yani. Ee, oturuş pozisyonu böyle yatık da değil, dik de değil. Yani bu sınıfa göre ideal denebilir. Ergonomisi falan oldukça güzel, beğendim. Ama titreşimi inanılmaz titriyor yani. Anlatamayacağım şekilde titriyor. Hani biraz böyle devirli kullanayım, zaten motorda alt devir yok falan derseniz eli uyuşturur. Ayaklarda o kadar titreşim var mı? Çok aşırı yok ya. Ama e, gidonda müthiş titreşim var yani. Onu söylemeliyim. Aynaları güzel, yerli yerinde. Frenleri güzel. Arka fren şöyle böyle opsiyonel. Yani çok üst düzey iyi diyemem. Daha iyi olabilir miydi? Olabilirdi. Lastiğini beğenmedik. Tasarımını çok beğendik. Renkleri falan güzel. Başka iki rengi daha var. Herhalde bir sarı siyah var bunun. Bir rengi daha vardı ama bilemedim şimdi. L E D, L E D'ler güzel. Farlar, efendime söyleyeyim, stopların L E D olmasını beğendik. Tüketimini beğendik. Ekranı güzel. Böyle hani kompakt mı diyor ecnebiler. Hani her şey yerli yerinde. Yeterince bilgi var. Böyle ne yapacağı belli olmayan arabalardan nefret ediyorum. Duracağım mı? Gideceğim mi? Ne bok yiyeceğim? Bir sinyal ver bari. Tövbeler olsun ya. Neyse şunu şöyle döndüreyim. Döndüreyim, ufak ufak lafı toparlayalım. Yani böyle dengesi falan güzel. Şöylemesine duralım efendim. Kontağımızı kapatalım. Sonra da videoyu kapatalım. X S R yüz yirmi beş böyleydi. Hani böyle çok canımızı sıkan, aman dedirten bir titreşimi oldu sadece. Kalan detayları bu sınıfa göre makul, kabul edilebilir şeyler. Şu kafa karenajını beğenmedim ama bu opsiyonel bir şey zaten, yani motorun orijinalinde yok. Güzel. Gene de sorup öğrenmek istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazın lütfen. Dilimiz döndüğünce cevaplamaya gayret edelim. Half Moto'ya da buradan tekrar teşekkür etmiş olalım efendim. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle hoşça kalın efendim.